Merhaba, ben Burçak Melike. Bugün nefes egzersizi için bir aradayız. Size hem zihninin berraklaşması için hem de stresinizi yönetmek için birkaç nefes tekniği öğreteceğim. James Nestor'un nefes kitabını okumanızı öneririm. Öncelikle ilk nefes egzersizimiz için oturuş pozisyonumuzu alalım. İster sandalyede, koltuk olursa biraz arkaya doğru gömülerek oturabiliyoruz. Omurga hattımızın dik olması akciğer ve diyafram kapasitemizi tam kullanabilmemiz için verimlidir. O yüzden olabildiğince zeminde ya da ayaklarımız yere tam basacak şekilde, sırtımızın dikliğini koruyabileceğimiz bir şekilde, omurgamızın doğal kıvrımımızı koruyabileceğimiz bir şekilde olmamızı isterim. Öncelikle oturalım. Bir bağdaşa gelebiliriz ya da bir koltukta oturabiliriz. Eğer bağdaştaysak bir yükselti alabiliriz ve yükseltiyle daha rahat dizlerimizi incitmeden duruşumuzu sağlayabiliriz. Öncelikle gelelim. Şöyle bir doğal kıvrımında başın arkasına yastık varmış gibi omurgayı doğal iskemlesine doğru yerleştiriyorum. Çene hafifçe içeride, gözler çukurunda. Şöyle bir nefes ver. Gözlerini kapat. Avuç içlerini bırak serbest. İster kucağına doğru, ister dizlerin üstüne doğru. Dirseklerini bırak serbest. Omuz başlarının rahat. Boynun arkası ve ön yüzü rahat. Yüz kasında bir gerilim varsa, bunu hissediyorsan kaşlarını hafifçe kaldırıp serbest bırakabilirsin. Dilini damağından çekebilirsin. Çeneni rahatlatmak için hafifçe dudaklarını aralayabilirsin. Şöyle bir nefes al, ver. Ekstradan bir çaba harcamana gerek yok. İç bacakların serbest, karnın, diyaframın serbest, omurga hattın rahatça uzuyor. Her nefes alışında omurga hattından aşağıya doğru, kuyruk sokumundan aşağı ve başın tepesinden yukarı doğru sanki bir hat uzanıyor. Günün stresi kalsın geride. Dikkatini, odağını, mevcudiyetini getir buraya doğru. Bir diğer nefesle ister gözler kapalı, ister gözler açık. Gel bakalım. İlk nefes egzersizimiz şu olacak. 4 sayıda nefes alıp 4 sayıda nefes vererek en basit yöntemiyle başlıyoruz. Bir boş nefes al ve ver. Al nefes. 4, 3, 2, 1. Ver. 4, 3, 2, 1. Al. 4, 3, 2, 1. Ver. 4, 3, 2, 1.
Al, 4, 3, 2, 1, ver, 4, 3, 2, 1, al, 4, 3, 2, 1, ver, 4, 3, 2, 1. İçeriden sayarak devam et. Ve bu nefesini tamamla. Bir boş nefes al ve ver. Şimdi buna 4 sayıda nefes alıp 2 sayıda tutup 4 sayıda nefes vererek devam ediyoruz. Al nefes. 4, 3, 2, 1, tut. 2, 1, ver. 4, 3, 2, 1. Al. 4, 3, 2, 1, tut. 2, 1, ver. 4, 3, 2, 1, al. 4, 3, 2, 1, tut. 2, 1, ver. 4, 3, 2, 1. İçeriden devam et sayarak. Şimdi bunu 4 sayıda alıp 4 sayıda tutup 4 sayıda vererek çeviriyoruz. Al nefes. 4, 3, 2, 1, tut. 4, 3, 2, 1, al. 4, 3, 2, 1, tut. Ve kendi hızında devam et sayarak.
Şimdi bir boş nefes. Al, ver. Şimdi Anuloma Viloma dediğimiz nefes egzersizine geçelim. Onun için de sağ elimizin orta parmağı ve işaret parmağını kapatıyorum. Yüzük parmağı, serçe parmak birleşik ve Anadolu işaretinin benzeri bir işaret yaparak burada da şunu yapacağım egzersizde. Sağ deliğimi kapatırken sol delikten nefes alıyorum. Sonrasında sol deliğimi kapatıp sağ delikten nefes veriyorum. Yine 4 saniye alıp 4 saniye vereceğim. Önce boş bir nefes hazırlan. Al ve ver. Şimdi sağ kapalı. Al sol. 1, 2, 3, 4. Kapa sol, aç sağ. Ver. 4, 3, 2, 1. Al. 4, 3, 2, 1. Kapa, ver sol. Al. 4, 3, 2, 1. Kapa sol. Ver. Ve al. 4, 3, 2, 1. Kapat, ver sol. 4, 3, 2, 1. Al sol. 1, 2, 3, 4. Kapat, ver sağ. Al sağ. Ver sol. Al sol. Kapat, ver sağ. Ve kendi hızında devam et. Şimdi bırak elini, bir boş nefesini al, ver, dinlen.
Şimdi de bu nefesimize tutma ekliyoruz. Kapat sağ, al sol. 1, 2, 3, 4. Tıka, tut. 1, 2. Ver sağ. 1, 2, 3, 4. Al sağ. 1, 2, 3, 4. Tut. 2, 1. Ver sol. 4, 3, 2, 1. Al sol. 4, 3, 2, 1. Tut. Ver. Sağ. 3, 2, 1. Al. 4, 3, 2, 1. Kapat. Tut. Ve ver. Kendi hızında devam et. Şimdi bırak elleri serbest, kapat gözleri. İki burun deliğinden beraber bırak hava girsin, çıksın. Ve yavaşça aç tekrar gözlerini. Bu nefesi seviyenize göre dörtler artık zorlamamaya başladığında almayı 6'ya, tutmayı 3'e ya da 8'e, 8'e, yani bu seviyenize göre arttırabileceğiniz kademeli egzersizler. Ne zaman ki nefes kapasiteniz, akciğer ve diyafram, yani bedeninizdeki farkındalık, nefesi kullanabilme kabiliyetiniz artıyor. Nefes egzersizini de ona göre arttırabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.